Diğeri bu fotoğrafı kötü aslında ya.
İşte ben fotoğrafa göre yorumluyorum. O yüzden 4,5 vereceğim ama şey yani bilmiyorum diğer görüntüleri.
Vay Tuğkan abi.
Bak varmışsın işte.
Kardeşim yani yokuz demedik amına koyayım.
Koymuşlar.
Neyse objektif davranalım. 10.
<laughs> Ya.
<laughs>
Çok objektif oldu.
Yok yok. Ben de Jason Momoa hakkında şunu söyleyebilirim. Adam inanılmaz yakışıklı.
Çok tanıdığım biri değil ama.
<laughs> Ya Jason Momoa aslında baktığın zaman saçı sakalı kestiğinde yüz hatları böyle harika, hayır harika olan bir adam değil.
Daha yakışıklı.
Ama yine müthiş bir karizması var adamın yani. Bak burun delikleri kocaman. Kaşlar biri bir yere bakıyor, biri bir yere, gözler mözler ama adam bütün olarak harika yani. O yüzden puanım çok karizma bulduğum için 6,5.
<chuckles>
7.
Çok bayağı karizma bulmuşsun abi.
<laughs> Oğlum ben onlara falan çıkmayacağım.
Bayağı evet.
Onlara çıkartacak adam daha yok kardeş ya. Saçlarımı keşke şöyle kullanabilsem ya.
Sen var mısın değil mi?
Hayır sonunda kendi fotoğrafımı açacağım.
Ha. <chuckles>
Ama eski fotoğraflarımı. <laughs>
6,5 da değil bu arada ya. Ne 6,5 çok az.
Hayır abi bak ben olaya bütünlük olarak yorumlamıyorum. Ben hatlara göre yorum yapıyorum şu an. Kendime öyle bir kafamda plan oluşturdum. Ya yoksa bu adam yani geçtiğimiz birçok adam görünce ay amına koyayım diyeceğin adamlar.
Evet.
Ama şu an benim yaptığım puanlama sisteminde 6,5 7.
Peki.
3,5 mesela.